Merhabalar. Bugün sizlerle büyük güç rekabeti bağlamında Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'ya yönelik gerçekleştirmiş olduğu operasyonla ilgili konuşmak istiyorum. Öncelikle gerçekleşen bu operasyonu yalnızca Venezuela özelinde ya da Latin Amerika özelinde değerlendirmemek gerekiyor. Bu operasyonu aslında daha geniş perspektifle büyük güç rekabeti açısından okumak gerekiyor. Çok kutupluluğa doğru evrilen uluslararası sistemde gücün nasıl kullanıldığı, nasıl gösterildiği ve nasıl caydırıcılık ürettiği aslında sistemin işleyişiyle ilgilidir. Klasik Amerika Birleşik Devletleri müdahaleleri genellikle rejim değişikliği, demokratikleşme veya doğrudan güvenlik tehdidi söylemleri üzerinden gerekçelendirilmiştir şu ana. Bu vakada ise farklı olan nokta devletin tamamının değil, liderin ve çekirdek elitin doğrudan hedef alınması. Ve bu yaklaşım literatürde giderek daha sık tartışılan lider hedefleme ya da elit kesme stratejileriyle örtüşmekte. Bu modelde amaç devleti işgal etmek ya da uzun vadeli bir rejim inşasına girmek değil. Lider güvenliğini kırarak rejimi işlevsel olarak zayıflatmak ve siyasi dengeyi şok etkisiyle bozmak. Bu açıdan baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin hamlesi yüksek maliyetli işgaller yerine eşik siyaseti yoluyla caydırıcılık üretmeyi amaçlayan daha ince ayarlı bir güç kullanımına işaret ediyor. En nihayetinde Venezuela bir büyük güç değil. Hatta bölgesel ölçekte dahi belirleyici bir hegemon konumunda değil. Ancak büyük güç rekabetinde ülkenin önemi her zaman maddi kapasiteyle ölçülmez. Venezuela'nın asıl önemi bu noktada sembolik konumundan kaynaklanıyor.
Bu ülke uzun süredir Amerika Birleşik Devletleri baskısına direnmiş, kapsamlı yaptırımlara rağmen siyasi varlığını sürdürmüş ve sürdürmeye devam eden ve aynı zamanda Çin ve Rusya ile ilişkilerini devam ettiren bir ülke. Büyük güç siyaseti açısından riskli olan bu tür örneklerin emsal üretmesidir. Bir devletin direnebildiği algısı başkalarını da benzer hesaplara yöneltebilir, benzer politikalara yöneltebilir. Bu tür hamlelerin hedef kitlesi genellikle tek bir ülke, tek bir başkent değildir. Bu bağlamda operasyonun asıl mesajının Caracas'tan ziyade Pekin'e, Moskova'ya ve daha geniş anlamda küresel güneye yönelik olduğu söylenebilir. Ve bununla beraber verilen mesajları da şöyle özetleyebiliriz aslında. Çin'e verilen mesaj ekonomik ve teknolojik nüfuz otomatik bir güvenlik şemsiyesi anlamına gelmez. Rusya'ya verilen mesaj siyasi yakınlık, lider güvenliğini garanti etmez. Küresel güneye verilen cevap ise Amerika Birleşik Devletleri karşıtı hizalanmanın maliyeti gerekirse kişisel düzeye indirilebilir. Bu kapsamda hamle, operasyon askeri olmaktan çok algısal ve itibara dayalı caydırıcılık üretmeyi amaçlamaktadır. Çok kutuplu bir sistem. Hiyerarşinin ortadan kalktığı bir sistem değil. Aksine hiyerarşi yeniden konumlanıyor. Ve küresel ölçekte rekabet yoğunlaşırken büyük güçler kendi yakın çevrelerinde düzen kurma kapasitesini daha sert, daha katı biçimde teyit etme eğiliminde oluyorlar. Latin Amerika tarihsel olarak Washington açısından yüksek hassasiyetli bir bölge olmuştur her zaman. Ve burada gördüğümüz türde bir hamle Amerika Birleşik Devletleri'nin şu mesajı vermesine imkan tanıyor. Uluslararası sistem dönüşüyor ya da parçalanıyor olabilir. Ancak yakın çevremde düzen kurma kapasitem devam ediyor. Bu durum klasik emperyalizmden ziyade rekabetçi düzen kurma pratiği olarak okunmalı bence. Yani kısa vadede bu tür bir hamlenin Amerika Birleşik Devletleri açısından bazı getirileri olabilir. Yani lider güvenliğini hedef alarak hızlı caydırıcılık üretmek veya karşı tarafın elit bütünlüğünü bozarak müzakere üstünlüğünü sağlamak Ya da rakip büyük güçlerin risk iştahını düşürmek. Ancak uzun vadede maliyetler daha yapısal nitelik taşıyor. Yani egemenlik normlarının aşılması, asimetrik misilleme biçimlerinin teşvik edilmesi, Çin ve Rusya'nın müttefikleri için lider ve rejim güvenliği mekanizmalarını derinleştirmesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı ortaklarında yarın sıra bana mı gelir gibi kaygıların oluşması. Bunlar önemli riskler. Dolayısıyla kısa vadeli caydırıcılık orta vadede istikrarsızlık üretebilir. Ve bundan mütevellit temel soru şu: bu hamle tek seferlik bir eşik aşımı mı, yoksa büyük güç rekabetinde lider hedeflemenin normalleştiği yeni bir dönemin işareti? Eğer bu yaklaşım doktrinleşirse uluslararası siyaset daha hızlı tırmanan ve daha az öngörülebilir ya da daha fazla kırılgan bir yapıya evrilecektir. Bu gelişme büyük güç rekabetinde şöyle de okunabilir. Devletler baskıya dayanabilir. Rejimler uyum sağlayabilir. Ancak liderler artık dokunulmaz değildir. Ve bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin kararlılık gösterisi ve emsal üretimi olarak yorumlanabilir. Ancak aynı zamanda uluslararası düzenin normatif zeminini aşındırarak uzun vadede bloklaşmayı ve asimetrik geri tepme riskini artırabilir. Dolayısıyla mesele yalnızca Venezuela değil. Mesele büyük güç rekabetinin hangi araçlarla ve hangi sınırlar içinde yürütüleceğidir. Ve bu sorunsal önümüzdeki dönemin uluslararası siyasetini belirleyecek temel unsurlardan biri olmaya aday. Ve bunu bize zaman gösterecek. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.